Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de madencilikle devam ediyoruz. Ö S Y M'nin K P S S'de her yıl başvurduğu bir soru. Madencilik ama enerji kaynakları da ayrı bir soru olarak karşımıza çıkar. Şimdi madencilikle ilgili dersimiz başlasın. Evet değerli arkadaşlarım, hemen dersimize başlarken ben madencilikte şununla başlayacağım. Türkiye'de maden çeşitliliği gerçekten çok fazla. Bunun temel sebebi nedir diye sorulduğunda A. Türkiye'nin genç bir arazi üzerinde yer alması, B. Türkiye'nin farklı jeolojik zamanlara ait arazilerde yer alması da dese acaba cevap ne olur? Acaba Türkiye'de maden çeşitliliğinin fazla olması genç bir ülke olmamızla mı ilgili, yoksa farklı jeolojik dönemlere ait arazilerin varlığı mı acaba? Hangisi olabilir? Tabii ki cevap farklı jeolojik dönemlere ait arazilerin varlığı olacak. Neden derseniz şöyle. Eğer soruya şöyle başlasaydım. Türkiye'de linyit var, petrol var, doğalgaz var, tuz var, bor var deseydim bunlar üçüncü jeolojik zaman, yani tersiyere ait olan madenler, onlar genç bir araziye kanıt olur. Ama Türkiye'de taş kömürü var mı? Var. Birinci zaman. Linyit, bor, tuz, doğalgaz üçüncü zaman. Turba, turba daha genç bir maden, daha genç bir kömür. Mesela o da dördüncü jeolojik zamanda, daha doğrusu kuarternerde yer alır. İşte bunlar bizim farklı jeolojik zamanlara ait arazilerimizin olduğuna kanıt, ona çok dikkat ediyoruz. O zaman diyorum ki Türkiye'de bütün jeolojik devirlere ait arazilerin varlığı bizim maden çeşidimizin fazla olmasını da ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi Türkiye'de madenciliğin en zengin olduğu yer neresi? Bölge bazında Türkiye'de maden zenginliğinin, maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Peki neden Doğu Anadolu bölgesi hocam? Doğu Anadolu bölgesi olmasının temel sebebi nedir? Çünkü Türkiye'de volkanik araziler yaygın. Biz diyoruz ki Türkiye'de volkanik araziler yaygın olduğu için, yani Doğu Anadolu bölgesinde volkanik araziler de fazla olduğu için Türkiye'de maden zenginliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Peki hocam, maden zenginliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu ama bölüm sorarsa bölüm de Yukarı Fırat bölümüdür arkadaşlar. Yukarı Fırat bölümünün içinde hangi il acaba? O da Elazığ diyeceksiniz. O zaman kalemimi indirdim. Sizlerle küçük bir toparlama yapıyorum. bir. Türkiye'de maden çeşitliliği fazla mı? Fazla. Peki her madenin yeteri kadar rezervi var mı? Fazla olmayabilir. Ama genelde çeşitlilik fazla, rezervler az bile olsa oldukça dağınıktır diyebiliriz. Bunun sebebi ne? Farklı jeolojik zamanlara ait arazilerin varlığı. Burada anlaştık. Devam ediyorum. Peki Türkiye'de maden zenginliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Sebebi ne? Volkanik arazi. Peki Doğu Anadolu bölgesinin hangi bölümü derse Yukarı Fırat bölümü. Hangi şehir derse Elazığ. Elazığ madenciliğin diğer adı. Elazığ maden ilçesi bile var, düşünün. Türkiye'de madencilik denildiğinde, maden rezervleri denildiğinde ya da Türkiye'de maden çeşitliliği denildiğinde bunun cevabı bölge bazında Doğu Anadolu, bölüm bazında Yukarı Fırat, yani il bazında da Elazığ diyeceksiniz. Aman dikkat, çok önemlidir bu. Sınavlarda her zaman karşınıza çıkabilir. Hele Elazığ önemli. Geldim. Tabii madencilikte ikinci bölge olarak da Ege bölgesini alabiliriz. Çok çok önemli bir bilgi değil ama Doğu Anadolu, Yukarı Fırat, Elazığ aman aman akıllarda kalsın. Peki bir madenin rezervi var mesela. Madenin rezervi ne demek? Bakın bir yerde demir madeni olabilir, bakır olabilir, krom olabilir, tuz olabilir. Hiç önemli değil. O madenin tahmini miktarına, yer altındaki miktarına biz rezerv diyoruz. O zaman rezerv bir madenin miktarıdır. Peki cevher ya da tüvünan dediğimiz, peki bu ne? Bir madeni çıkarmak için yer altında bazı teknik işlemleri yaptıktan sonra o madeni çıkarıyoruz. Ama çıkarırken madenler kitlesel olarak bir yerde değil. Maden yerin altında damar damar bulunur. O damarları kısmen takip etmeye çalışıyoruz ama madeni çıkarırken taş toprak da çıkarmış oluyoruz sonuçta. İşte diyorum ki bir madenin taş toprak karışık haline cevher diyoruz. Ne diyormuşuz? Cevher. Zaten madenler taş toprak karışık halde çıkar. Bantlarda böyle devam ederken orada seçerler taşı, toprağı ya da madenleri tek tek böyle ayırırlar. İşte o taş toprak karışık haline biz cevher diyoruz. Aman dikkat. Peki hemen söylüyorum size. O taşı toprağa ayırdıktan sonra kalan madenin saf haline tenör diyoruz. O zaman bir madeni çıkarırken rezervi fazla olacak, doğru. Tenör oranı da fazla olacak. Düşünün ki yüz ton maden çıkardınız, taş toprak karışık cevher var. Madenleri ayıkladığınızda yüz kilogram maden kaldı. Şimdi soruyorum, yüz, bakın tonlarca taş toprak karışımını alıyorum, içinde sadece yüz kilogram çıkıyor. Acaba harcı borcunu öder mi? Şimdi soruyorum size, yaptığınız işte bir gider var. E bir de gelir olacak. Gelirler giderleri karşılaması için tenör oranının oldukça yüksek olması lazım. Buna da dikkat diyoruz sevgili arkadaşlarım. Peki Anadolu'da rezervi en fazla olan maden hangisidir? Anadolu'nun rezerv bakımından en zengin, rezervi en fazla olan madeni dolomittir. Aman dikkat. Neymiş? Dolomit. Türkiye'de rezervi en fazla olan maden dolomit. Biliyorum bazen arkadaşlarımız içinden şimdi belki siz de söylersiniz. Hocam bor mineralleri değil mi? Bor minerallerinde dünyada birinciyiz, doğru. Dünyada birinci olmamız demek Türkiye'de miktar olarak en fazla bu madenin olması anlamına gelmez. Buna dikkat. Miktarda dolomit. Dünyada birincilik neresi? Neresi? Hangisi? Bor. Bu şuna benzer. Mesela muzun yüzde yüzü Akdeniz bölgesinde üretilir. Doğru mu? Doğru. Muzun yüzde yüzü Akdeniz'de. Peki Akdeniz bölgesinde miktar olarak en fazla üretimi yapılan tarım ürünü muzdur anlamına gelir mi? Gelmez. Bunlar aynı şey değil. Aman dikkat diyorum değerli arkadaşlarımız. Sorularda bu ifadeler bizim her zaman karşımıza çıkar. Aman aman dikkat diyorum sevgili arkadaşlarımız. Peki şimdi geldim madenlerimizin şöyle çeşitlerine. Rezervi fazla olan madenlerimiz, rezervi yani tonaj olarak miktarı fazla olan madenlerimizin tabii ki bor mineralleri alıyoruz, mermer alıyoruz, krom alıyoruz, tuz alıyoruz. Ama en fazla olan da hangisiydi? En fazla olan dolomitti. Buna ayrı şekilde önem veriyoruz. Rezervi yeterli olanlar var. Yani normalde hani bize yetecek kadar diyelim. İşte manganez, kükürt, bakır, linyit, kurşun, çinko kabaca yeter yetmez. Ortalama bir şey. Ama burada aslında şunu bilmek lazım. Rezervi fazla olanları bilelim. Bence buna yıldız atıyorum. Tamam, doğru. Rezervi az olanları da bilelim mesela. Yeterli olanlar o kadar değil ama rezervi az olan. Mesela petrol bizde var. Biz genç bir ülkeyiz ama az var. Doğalgaz bizde var ama az var. Taş kömürü bizde var. Evet var, az var. Fosfat bizde var, az var. Wolfram bizde var, az var. Yani var ama bunların rezervleri oldukça az. Şimdi şöyle devam edeceğim sizinle. Bir yerde bir maden buldum. O madeni çıkarmak için acaba neler lazım? Nelere ihtiyaç var? Hangi imkanlar lazım? Bir, bir madeni işletmeye açabilmek için gerekli şartlar neler? Bir, rezervi fazla olmalı. Yani çıkarmak istediğim madene kurulacak bir şantiyenin masrafları var, giderleri var, ön fizibilite çalışmaları var aslında. Bunun için gelirin gideri karşılaması için, harcının borcunu ödemesi için rezervi fazla olmalı. Artı rezerv fazla olacak, bir de taştan topraktan arındırıldıktan sonra kaliteli saf hali de yeterli olacak. Yani tenör fazla olacak diyoruz, dikkat. Artı kaliteli olacak. Çıkaracağınız maden demirdir ama çok kaliteli değildir. Mesela Türkiye'de krom madeni var ve çok kaliteli. Emin olun dünyada kromda Türkiye belki ilk beşte rezervlerde ve kalitede emin olun ilk üçtedir. Bizim kromlarımız çok kaliteli. Bu yüzden kromu biz ihraç ediyoruz. Sürekli alıcı buluyoruz. Bu anlamda yaklaşmakta fayda var. Artı bir madeni işletmeye açmak için kullanım alanı yaygın olacak. Mesela bir maden var, üç alanda kullanılıyor.
Ama bir maden var, beş yüzün üzerinde farklı alanda kullanılıyor. O hangisi? Kullanım alanı yaygın olan bor mineralleri. İşte o zaman yaptığım iş değer. Diyorum ki bir madeni çıkarmak için o maden kullanım alanı geniş olması lazım. Her alanda kullanılırsa arz talep boyutunda oldukça kaliteli olur. Yüzeye yakın olmalı. Maden buldum ama çok derinde. Maden buldum hocam, cehennemin dibinde. Ben oraya nasıl ineceğim? Madenlerde ne kadar derine inersem masrafım o kadar artar. Madencilikte bir kural var. O maden yüzeye yakın olacak. Çabuk ulaşmam lazım. Hemen ulaşmam lazım. Hemen ulaşırsam fazla para harcamam. Ama derinde olursa her metrede, her metrede para harcarım. Onun için yüzeye yakın olmalı. Devam gelsin. Teknoloji lazım. Teknoloji olmazsa olur mu? Para lazım, sermaye, ulaşım lazım, iş gücü lazım. Bunlar olmadan ben bir madeni çıkaramam değerli arkadaşlarımız. Çünkü Türkiye'de maden çeşitliliği o kadar fazla ki hemen hemen her yerde, her bölgede, her şehirde maden var. Ama hepsinin şantiyesi yok. Hepsini çıkarmıyoruz. Devlet bunları ihaleye verebilir. Ama şirketlerin bu ihalelere talip olması için oradaki rezervlerinin yeterli olması lazım, kaliteli olması lazım. Rezervi yeterlidir ama kullanım alanı dardır. Ya da kullanım alanı geniştir ama ekonomik değildir. Yani aynı zamanda ekonomik getirisi de çok çok önemli. Bundan dolayı bir madeni çıkarmak için şu şartları çok iyi bilmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü madencilik sonuçta bir ekonomi üzerine kurulu bir standart. Yani biz bunu eğer bulamazsak bu standardı, tabii ki o işi kimse yapmak istemez. Geldim şimdi bazı madenlerimize devam edelim. Bence en önemli madenlerle devam ediyorum şu anda. Ben önemli ve Ö S Y M'nin en çok kullandığı madenleri başa aldım slaytımızda. Demirle başlıyorum. Demir deyince, hocam demirle ilgili ne çıkar deyince bir kere slaytımızdaki bilgilere hiç bakmayın lütfen. Size bir şey söyleyeceğim. Demir son yıllarda tükenen bir maden. O önemliydi. O sanayide hemen hemen her yerde kullanılıyordu. Elimize attığımız her şeyde, evimizde elimize attığımız kapıda, çatalda, kaşıkta belki, mutfak malzemesinde, her şeyde demir vardı belki. Ama artık o tükeniyor. Onun yerine alternatif ürünler kullanılmaya başlandı. Tükenince de değerli olmaya başladı. Demir, krom, manganez gibi üçlüyü birleştirdiğimizde de çelik oluyor. Düşünsenize. Yani demir çeliğin de ham maddesi aslında düşününce. Onun için demir tükeniyor. Bunu lütfen bilelim arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de demir nerelerde çıkarılır gelin bakalım. Ben demir için bir şifre yaptım sizin için. Hocam nasıl bir şifre? Şifrem şöyle olsun. Mesela demirde değerli arkadaşlarım bakın şöyle diyoruz size. Sami diye bir şifremiz var. Neyimiz varmış? Sami. Hocam Sami derken ne demek istiyoruz? Şimdi Sami deyince benim aklıma şu gelecek. Sami'de Mesela S. Sivas Divriği en büyük yatak. Adana, Adana Demirspor hatırlayın. Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, İzmir, Torbalı. Bunlar demirin çıkarıldığı yerler. Sami diyoruz. Peki bunun dışında Kayseri'de, Kırıkkale'de, Balıkesir, Eymir'de, Sakarya'da var mı? Var. Peki son yıllarda tükeniyor mu? Tükeniyor ve Türkiye bu madeni ne yapıyor arkadaşlar? Biz bu madeni ne yapıyoruz? Biz bu madeni değerli arkadaşlarımız ne yapıyoruz? Tabii ki ithal ediyoruz, bize yetmiyor. Bu da önemli sevgili arkadaşlarımız. Tamam mı? Burada bir problemimiz yok herhalde. Burayı hallettik. Demirde demirin son yıllarda tükendiğini söyledik. Demirde şifremizin Sami olduğunu da belirttik. Sivas, Divriği, Adana Demirspor, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi ve İzmir Torbalı. Bunların dışında Sakarya'da, yine Kırıkkale'de, Balıkesir'de, Kayseri'de de çıkarımları var dedik. Demir için önemli. Ben şöyle büyük harflerle demir için ithal diyorum. Aman aman dikkat sevgili arkadaşlarımız. Demir gerçekten dış piyasada da oldukça önemli. Demir deyince benim aklıma ilk demir çelik fabrikamız Karabük Demir Çelik Fabrikası da geliyor arkadaşlar. Şimdi geldim kroma. Hocam krom deyince aklınıza ne geliyor? Lütfen söyler misiniz şimdi diyeceksiniz. Krom deyince benim aklıma aslında şu geliyor. Kromda sevgili arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey krom kaliteli. Bizim kromlarımız çok kaliteli. Dünya rezervlerinde ilk beşteyiz, doğru. Krom kalitesiyle bilinir. Kaliteli olduğu için dış piyasada her zaman yeri var. O zaman diyebilir miyim? Türkiye'nin kromları kaliteli olduğu için dış piyasada oldukça canlıdır. Krom paslanmaz çelik üretiminde kullanılır. Krom bakımından zengin miyiz? Zenginiz. Peki işleyip mi satıyoruz, işlemeden mi? İşlemeden de satıyoruz, işleyip de satıyoruz. Buyurun bu ayrıntılarımıza şimdi hemen beraber bakalım değerli arkadaşlarımız. Sevgili arkadaşlar, krom deyince bir kere kromun şifresi Sema. Şöyle yapalım. Demirin şifresi neydi hatırlayın. Demirin şifresi neydi arkadaşlar? Demirde Sami diyorduk değil mi? Şimdi Sami'nin yanına ne gider? Sami'nin yanına ne yakışır? Sema yakışır, doğru mu? Sema. O zaman Sami demirdi, Sema krom. Hangileri? Sivas, Elazığ, Guleman önemli. Menteşeler yani Muğla çevresi ve Adana Karsantı. Biz Sema'yı krom diye nitelendiriyoruz. Sema krom. Neyde kullanıldı? Paslanmaz çelik üretiminde kullanılıyor. Peki ihracatı var mı? Kesinlikle ihracatı var. Neden? Kaliteden dolayı ihraç edilen bir Maden. Çok çok önemli. Ayrıca Bayburt Kop Dağı'nda, Kayseri'de ve Bursa'da da çıkarıldığını biliyoruz. Ve özellikle Elazığ, Guleman ve Menteşeler'de çok çok değerli olduğunu da bilelim. Şöyle haritamıza baktığımız zaman krom bölgelerimiz üç yerde. Özellikle Erzincan, Bayburt, Kop Dağları, Sivas şu arada var. Elazığ, Guleman çok çok önemli bir yatak. Ö S Y M'nin de çok kullanıldığı, kullandığı bir yer. Adana çevresi var. Yine Menteşeler burada çok çok önemli bir alandır. Bunu da bilirsiniz arkadaşlar. O zaman kalemimi indirdim. Çok kısa bir tekrar. Krom paslanmaz çelikte kullanılır. Doğru mu? Doğru. Krom kaliteli olduğu için ihracatı olan bir madendir. Doğru mu? Doğru. Krom nerede çıkarılır? Semada çıkarılır. Sema ne? Sivas. Elazığ, Guleman, M. Menteşeler ya da Muğla ve diğeri de Adana Karsantı. Adana Karsantı kromun çıkarıldığı ana yerler. Bunları da biliyoruz değerli arkadaşlarımız. Krom Türkiye'nin dış ticaretinde ama ihracatında çok çok değerli bir madendir arkadaşlar. Aman dikkat diyoruz. Geldim bakıra. Bakır deyince aklınıza ne gelecek? Bakır da kesinlikle elektrikte kullanılır diyeceğiz. Neden hocam? Bakır iyi bir iletken. En iyi iletken mi? En iyi iletken değil. Onu konuşacağız. Bakır elektrikte, bobinajda, sargılarda kullanılır. Bakır nerede çıkarılır dediğinizde size bir şey söyleyeceğim. Bakın geri geldim ben hemen burada. Dedim ki size demir nerede çıkarılırdı? Demir Sami'de çıkarılırdı. Sivas Divriği, Adana Demirspor hatırla. M. Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi ve İzmir Torbalı. Peki krom nerede çıkarılırdı? Sema'da çıkarılırdı değil mi? Sema. Sivas, Elazığ, Guleman, Menteşeler, Muğla ve Adana çevresinde. Peki bakır nerede hocam? Bakır kaderde çıkarılır. Hocam ne demek? Demir Sami, krom Sema. O zaman Sami ile Sema'nın kaderi diyoruz bakır. Şifremiz böyle. Sami ile Sema'nın kaderi. Kaderde ne var? Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli. O zaman diyebilir miyim size? Bakır'da kader deyince daha çok hangi bölgeleri sayıyoruz? Kastamonu var mı? Var. Artvin var mı? Var. Rize var mı? Var. O zaman kromda, demirde her bölgede ayrı ayrı yerlerde çıkarılır. Ama bakırda ağırlıklı olarak rezerv nerede? Ağırlıklı olarak rezerv nerede?
Karadeniz'de. Bakın Kastamonu Küre Dağları'nda çıkarılır. Artvin Murgul'da çıkarılır. Rize Çayeli'nde çıkarılır. Şifremiz ne? Kader. Peki biz bakırı satıyor muyuz? Bize bakır yeter de artar. Biz bakırı satıyoruz arkadaşlar, dikkat. Elektrikte kullanılır, ihraç edilir ve şu anda eğer işlevsel olursa Türkiye'nin en büyük yatak anlamında bakın Çorum, Boğazkale, Hattuşa olacak. Tamamen işlevsel olduğunda Türkiye'nin en büyük bakır yatağı olacak. Buna da dikkat diyoruz sevgili arkadaşlarımız. Biz bakırı ihraç ediyoruz. Bizde bakır oldukça önemli arkadaşlar. Peki geldim bakalım şimdi ne var? Önemli bir maden yine hangisi? Bor mineralleri. Bor mineralleri deyince benim aklıma bir şey geliyor. Ö S Y M'ye göre bor mineralleri Ö S Y M'ye göre kullanım alanı en yaygın olduğu için dünya ihracatımızda oldukça önemli. O zaman bor mineralleri için şunu diyebilir miyim? Türkiye'de miktar olarak, rezerv olarak fazla mı? Fazla. Dünyada birinci miyiz? Birinciyiz. Borda biz dünyada birinciyiz. Dünyanın toplam bor rezervinin neredeyse yüzde altmış beş yetmiş civarında Türkiye'de olduğu düşünülüyor. Rezerv sonuçta tahmini bir miktar. Ve kullanım alanı çok yaygın. Boyada, badanada, gıda malzemelerinin ambalajlarında, jet yakıtında, kozmetiğin bazı noktalarında, kaplamalarda, kalaylamalarda, daha adını söyleyemediğimiz bakın beş yüzün üzerinde alanda kullanılıyor. Ve önümüzdeki yılların, çok önemli, önümüzdeki yılların enerji kaynağı olmasından söz ediliyor. Bor enerji kaynağı mı acaba? Bor bir enerji kaynağı değil normalde. Ama bor, bor tuzlarından enerji elde edilebilir mi? Ki zaten jet yakıtında kullanılıyorsa demek ki enerjiye dönüştürme durumu var. Şu anda değil ama önümüzdeki yılların önemli derecede enerji kaynağı olabilecek bir madendir. Bunu da bilirsiniz. Türkiye bunu ihraç eder. Peki hocam bor nerelerde çıkarılır? Bakın et balık kurumu diyoruz. Et balık kurumu. Eskişehir Seyit Gazi. Balıkesir Susurluk. Kütahya Emet. Yine Bursa Mustafa Kemal Paşa. Bir haritada lütfen dikkat. Haritada Güney Marmara tarafları, özellikle Marmara'nın daha güneyi işaretlenirse bilin ki burada çıkarılan maden hangisiymiş? Bor mineralleriymiş. Bu maden bor mineralleri. Kullanım alanı oldukça yaygın, bor tuzları diye de bilinir. Türkiye'nin ihracatı olan bir madendir. Buna dikkat diyoruz sevgili arkadaşlarımız. Bu madenler bizim için çok çok değerliydi. Sınavlarda hep çıkar. Aman dikkat. Peki bor minerallerinin Türkiye'de yaygın olmasının sebepleri arasında acaba genç bir arazide yer almamız olur mu? Arazinin genç olması etkili midir? Bence etkili. Neden derseniz değerli arkadaşlar. Çünkü Üçüncü jeolojik zamanda oluşan madenler linyit, tuz, bor, petrol, doğalgaz bizim genç bir arazide yer almamızla ilgili, buna da dikkat diyoruz. Şimdi geldim mermere arkadaşlar. Evet, mermere geldiğim zaman mermer Türkiye'nin en fazla ihraç ettiği maden. Bitti, bu kadar. Bir daha söylüyorum. Türkiye'nin en fazla ihracatını gerçekleştirdiği maden hangisi? Mermer. Hocam bor minerallerinde birinci değil miyiz? En fazla derken biz parasal anlamda konuşuyoruz aslında. Bizde dış ticarette fazla az miktar değil, parasal anlamda düşünülür. O zaman diyorum ki Türkiye'nin en fazla ihraç ettiği maden hangisi? Mermerdir. En çok para kazandıran maden hangisi? Mermerdir. Türkiye'de yaygın mı? Yaygın. Kaliteli mermerlerimiz var mı? Var. Afyon mermeri kaliteli. Ya da Elazığ'ın vişne çürüğü mermeri kaliteli. Dilerseniz gelin bakalım. Bakın önemli mermer alanlarımız neler? Birlikte inceleyelim sevgili arkadaşlar. Afyon mermeri önemli, Elazığ mermeri önemli, Erzincan, Balıkesir, Marmara Adası. Balıkesir, Marmara Adası, Marmara Denizi'nin içerisinde biliyorsunuz Marmara Adası. Bakın devam. Yine Konya ve en fazla ihraç edilen maden söyledim size. Bakın şuna şöyle yakından baktığınızda sanki kuşbaşı ete benzer. Farkında mısınız? Diyoruz ki bu et değil. Bu ne? Bu Elazığ'a özgü vişne çürüğü mermeridir. Buna da dikkat diyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle küçük de olsa bir geri geleceğim sizler için. Şöyle madenlerimizi, önemli olan beş madenimizi şöyle bir daha elden geçireceğim. Demir ne yapardı? Tükenirdi. Demir bize yetmezdi, ithal ederdik. Demirin şifresi neydi? Sami'ydi. Sivas Divriği, Adana, Malatya Hekimhan Hasan Çelebi, İzmir Torbalı. Devam. Geldim kroma. Kromda şifremiz Sema'ydı. Sivas, Elazığ, Guleman, Menteşeler, Muğla, Adana, Karsantı. Ve kaliteden dolayı ihracatının fazla olan bir madendi. Bakıra geldiğim zaman Kader'di. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden ve Rize Çayeli. Küçük pratik bir yöntem söyleyeceğim. Bakır çıkarılan yerleri şöyle daire içerisine aldım. Daha belirgin halde daire içerisine aldım. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Rize Çayeli, Elazığ Madeni de aldım. Bunları bir çizgiyle birleştirirsem nasıl bir şekil çıktı? Ters üçgen çıktı. Eğer bir harita üzerinde Bir madenin çıkarım yerini sorarsa, onları birleştirdiğinizde ters üçgen çıkarsa yüzde doksan beş bu maden hangisi? Bakır diyeceksiniz. Aman dikkat diyoruz. Peki devam ediyoruz. Kısa bir tekrar. Bor minerallerinde kullanım alanı çok yaygındı. Dünya ihracatında önemli bir yerimiz var, doğru. Kullanım alanı yaygın olduğu için Türkiye'nin çok sattığı bir madendi arkadaşlar. Ve Türkiye dünya rezervlerinde de ön sıradaydı. Mermere geldiğimiz zaman da mermerde biz en fazla neyi satarız maden bazında? Mermer. O zaman en fazla sattığımız maden hangisi? O da mermerdi. Afyon, Elazığ, Balıkesir, Marmara Adası'nın mermerlerini de unutmuyoruz arkadaşlar. Madenciliğimizin ilk dersinde sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.